Okulda öğretmenin anlattıkları aklında en iyi nasıl kalır? Arkadaşlar, Konfüçyüs der ki, anlamak istemeyene hiçbir şey anlatamam, öğrenmek istemeyene hiçbir şey öğretemem. Öğretmenin anlattıklarını iyi bir şekilde dinlememiz için özellikle vurgu yaptığı, dikkat çektiği yerlere daha fazla odaklanmamız gerekiyor. Dikkatimizin ders boyunca sağlam kalması, sürekli aynı seviyede bulunması mümkün değil. Fakat gittiğimiz gibi hani bedenen sınıftayız fakat ruhen başka yerlerdeyiz, düşünme, hayal dünyasındayız. Geri dönmesini bilmek gerekiyor ve başarılı olup olmayacağımızı gerçekten inanıp ona göre davranmamız gerekiyor. İşte aslında yine burada şunu söylemek gerekiyor. Herkesin kendine göre bir tavrı tarzı vardır. Başarılı olmakta, dikkat çekmekte, dikkati yoğunlaştırmakta. İşte bütün bunlarda kendimize soru sormamız ve gerçekten isteyip istemediğimizi sorgulamamız gerekiyor. İşte bunu yaptığımız takdirde hem başarılı olabiliriz hem öğretmenin anlattıkları kalıcı bir şekilde aklımızda daha iyi kalır.